Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha fazla hikaye için takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Keyifli dinlemeler. Abimin önerisiyle adı Leyla olan çok güzel bir kızla evlendim. Leyla bizim mahalleden değildi. Abimin bir tanıdığının kızıymış. Abim önerince hiç düşünmeden ona güvenip onunla evlendim. Bir akşam üzeri bahçede çay içerken ona artık bir çocuğumuz olsun dedim. O da daha erken olduğunu söylerken tam o esnada abim geldi. Leyla hemen abime çocuk istediğimi söyledi. Abim de yok olmaz, ne çocuğu, daha erken dedi. Abimin tavırları hoşuma gitmese de Leyla ile beni o tanıştırdığı için pek de ona karşı gelemiyordum. Evde herhangi bir şeye ihtiyaç olsa Leyla hemen abime haber veriyor. Eve bir geliyorum, abim bizim evde bir yeri tamir ediyor ya da Leyla'nın dışarıdan bir ihtiyacını görmüş oluyordu. Kaç kere söyledim, çık kendi ihtiyaçlarını sen gör. Genç kadınsın, hem eve kapanmamış, gezmiş dolaşmış olursun diye. Ama beni galiba pek dinlemiyordu. Evlerimiz de yan yana. Abimin kendi evinin bitişiğinde küçük bir bakkal dükkanı var. Bu yüzden zaten hep evde. Ben ise çarşıda bir marangozcuda çalışıyordum. Abimin karısı ise yanında annesi gibi duran, kilolu, bakımsız, pasif bir kadın. Kocasının yaptığı hiçbir şeye karışmayan, umursamaz, çok maddiyatçı bir kadındı. Zaten istese de karışamaz. Abim çok otoriter, kimseyi takmayan, kabadayı bir adam tipiydi. Benim ise karakterime çok ters. Hiç sevmem kabadayılık, şiddet gibi şeyleri. Kitap okurum, araştırırım, öğrenme meraklısı bir yapım vardır. Leyla'ya gelince okumamış, çalışmayan, bu durumda ev kızı olması gerekirken genç olmasına rağmen görmüş geçirmiş gibi bir hali tavrı vardı. Evlenmeden önce ne ailesini ne de kendisini tanımıyordum. Abim önerince güvenip evlenmiştim. Bir gün iş yerinde biraz rahatsızlanınca eve erken geldim. Ama Leyla evde yoktu. beş on dakika bekledim. Belki bir işini görmek için çıkmıştır diye. Ama gelmedi.
Daha sonra evin yan tarafında olan abimin bakkalına bir bakayım dedim. Baktım abim yok, yengem vardı. Yengeme Leyla'yı gördün mü diye sordum. Yok görmedim dedi. Sonra ee sen ne yapıyorsun? Abim evde yatıyor mu diye sordum. O da yok evde değil. Kim bilir kimlerle geziyor dedi. Tamam yenge dedim ve eve döndüm. O gün Leyla saatler sonra benim normalde işten gelme saatimden bir saat önce geldi. Beni evde görünce çok şaşırdı. Sonra pencereden abimin geldiğini gördüm. İkisi beş dakika arayla gelmişlerdi. Leyla'ya sorunca önce çarşıya sonra da bir arkadaşını görmeye gittiğini söyledi. Daha sonra mutfağa girdi, biraz telaşlı hızlı bir şekilde yemek yaptı. Üstüne gitmemek adına fazla bir şey demedim. Ertesi gece uyandım, bir baktım Leyla yoktu. Gelmesi biraz uzayınca tuvalete baktım, orada da yoktu. Sonra salonun ışığını yakıp camdan dışarı bakınca abimin evinin damında abimin yanında kim olduğunu göremediğim biriyle gördüm. Bir iki dakika sonra bahçenin kıyısından nefes nefese Leyla geldi, dış kapıdan içeri girdi. Neredeydin bu saatte dediğimde ise nefesim daraldı, biraz hava almak için dışarı çıktım dedi ve direkt yatağa girdi. Ben de abim bu saatte ne yapıyor sorayım diye çıkıp bir evin etrafını dolaştım ama yoktu ortalıkta. Neyse bir pazar Leyla'nın ailesini ziyarete gittik. Birkaç saat sonra Leyla'nın ortalıktan kaybolduğunu fark ettim. Annesine sorunca mahalleden bir arkadaşı görmeye gitmiştir, gelir şimdi dedi. Benim fark etmemden bir buçuk saat sonra Leyla geldi. Geç olduğunu söyleyip gidelim dedim. Tam evin önünde ailesi bizi uğurlarken sanki abim arabasıyla hızla evin önünden geçti gibi geldi. Bütün bunlar her seferinde tesadüftür diye düşünüyordum hep. Yine bir gün işten eve dönerken teyzemin oğluyla karşılaştık. Ayaküstü biraz sohbet ettikten sonra karına bir iş bul, çalışsın, evde kalmasın dedi ve ardından çapkın herif diyerek abimi sordu. Bu bana biraz şüpheli gelmişti. Yine bir gece uyandığımda Leyla ne yatakta ne tuvalette yoktu. Bu sefer ışığı yakmadan sessizce dış kapıyı açıp dışarı çıkacaktım ki zaten kapı aralık kalmış. Çıkıp bahçeye baktım. Leyla yok. Sonra abimlerin evine yaklaştım. Daha sonra abimin evinin damına çıkan merdivenden sessizce çıktım. Bir baktım abim ve Leyla sevişiyordu.
Kafamdan aşağı kaynar sular dökülmüştü. Hiçbir şey yapmadan tekrar evime döndüm. Leyla ise sabaha karşı anca geldi. Sabah hiçbir şey demeden kalktım, işime gittim. Eve döndükten sonra Leyla'yla hiç konuşmadım. Onun yaptığı yemeği de yemedim. Daha sonra kendim iki yumurta kırıp onu yedim. Leyla da bu halimi hiç sorgulamadı bile. Bu çok fena, yaralayıcı, onur kırıcı bir durumdu. Hem de iki defa. Karım beni aldatıyor, hem de kendi öz abimle. Namusuma sahip çıkması gereken kişi bizzat kendisi kirletiyordu. Ne abime ne Leyla'ya hesap bile soramıyordum. Buna gücüm yetmiyor, nasıl yapacağımı da bilmiyordum. Şimdilik sessiz kalmayı tercih etmiştim. Bu arada Leyla her gece abimi görmeye gidiyor, hiç ara vermiyorlardı. Leyla'nın abimle sevişip geldiği bir gece yeni uyanmış gibi yapıp onu istediğimi söyleyip üstüne çıkıp kinle, öfkeyle canını yakarak onunla birlikte oldum. Sonra da banyoya gidip suyu açıp yumruğumu ısırarak sessizce ağladım. Hala aklım almıyor. Öz abim bana bunu nasıl yapar? Sonra mutfaktan bir bıçak alıp abimi gidip öldürecektim. Ama buna cesaretim yoktu maalesef. Artık abimden iğrendiğim için onu görmekten hep kaçınıyordum. Ama bir sabah bahçede oturdum, ne yapmam gerektiğini düşünürken abim çıktı geldi. Nerelerdesin, niye gelip gitmiyorsun diye sordu. Çalışıyorum, yorgunum ondandır diyebildim anca. Sonra da içeri girdim. Leyla abimin sesini duyunca hemen dışarı çıktı. Onları gizlice pencereden izlemeye başladım. Sessizce bir şeyler konuşuyorlardı. Seslerini duyamıyordum ama hallerinden belliydi. Bunlar birbirlerine aşıktı. Peki o zaman abim niye benimle evlendirdi bu kadını? Bu nasıl bir şeref yoksunluğu? İyi ki babam öldü de bugünleri görmedi. Ne yapmam konusunda kararımı vermiştim. İşten geldiğim bir gün odama geçip küçük bir valiz hazırladım. Daha sonra Leyla mutfakta yemek yaparken gel biraz konuşalım dedim. Sonra ona her şeyi bildiğimi söyledim. Sadece özür dilerim dedi. Ne zaman başladı dediğimde ise tam tahmin ettiğim gibi önceden başlamış bu ilişki. Abim sevgilisine yakın olabilmek için benimle evlendirmiş.
Leyla'ya hemen boşanalım dedim. Sonra da sessizce valizimi aldım ve iş yerinden tanıdığım bir arkadaşıma gelip onda kaldım bir süre. Ev tutmak için patronuma durumu anlatıp iki hafta izin istedim. Beni severdi, kırmadı, hemen verdi. Allah'tan biraz birikmiş param vardı. Onunla evimi tuttum, birkaç da eşya almıştım. Bu arada arkadaşım da yardımcı olmuştu. Birkaç yıl sonra bizim uzak akrabaların bir kızıyla halam vasıtasıyla evlendim. Adı Kader. Kader çok çirkin değildi ama evde kalmış bir kızdı. Abime gelince her şeyi satıp Leyla'yı da alıp İzmir'e kaçmış. Bizim de Kader'le bir çocuğumuz oldu. Çok masum, namuslu bir kızdı Kader. Onun o masum haline zamanla aşık oldum. Önemli olan güzellik değil, karakterdir. Her insanın karakteri onun kaderidir. Ben Kader'le karakterli bir yaşam seçtim ve çok mutluyum.
Bugünlük de bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.